Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Umut var. Merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenime karak oyun karakterimi yaptıracağım. Bakalım tarzı nasılmış? Hadi o zaman geçelim. Allah'ın izniyle geçebilirsek. Kuzenim duygularını alabilir miyiz? Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karakter yapacak. Tabi sonradan seslendirdiğimiz için o şu an telefona daldı. Çok konuşmuyor kendisi. Yüz bunu beğendi. Ee, bu olsun dedi. Ben kırmızıyı çok seviyorum. Bu olsun lütfen dedi. Ben de tamam dedim. Evet arkadaşlar, bu şey oldu. Palyonçoların yaptığı boya. Marinette'in yüzü. Değil mi bu? Marinette işte Uğur böceği. Ben e, hiç Disneyland açılmamıştı bizde. O yüzden Plus oldu zaten sonra. Şimdi saçı seç diyorum. Gidiyor tabii ki de e, teklifi gör kısmına basıyor. O yüzden ben de diyorum ki bak kuzenim, bunlara basmayacaksın. Sarı şeyler bende yok diyorum. Senin dört yüz T L'in varsa alalım diyorum. dört yüz T L'lik paketler ya, bu şaka mıdır fiyatları çalmış. Saç olarak e, Allah'ın izniyle beğenecek. Ben ona dur diyorum, ben gezeyim sen dur dedim. O da e, dur dedi. Buna dur dedi şu anda, tam bu anda dur dedi. Ben de bu mu yoksa bu mu dedim. O da bu dedi. Hemen bunu seçtik. Bu da zaten Voltz takımının saçı. Şu an kendisi Minecraft oynuyor ya da oynayamıyor bilmiyorum. Boşluğa düşme, dikkat et. Neyse. E şimdi devam ediyoruz. Ee, e kaldım ben böyle saf gibi. Ne düşünüyorum? Ha, Umut'un tişörtte e, seçmesini düşünüyoruz. Ben gezeceğim sen bana dur de dedim. O da bir de dur yaptı bana. Ben de korktum tabii o anda. Sonra bunu seçti. Ben ona diyorum ki o ne kadar güzel bir tarzım varmış diyorum. Hadi o zaman devam edelim. Efendim. Kuzenim Minecraft'ta bana yardım etmemi söyledi. O yüzden al sana çakmak. Tamam mı? Şimdi e, don olarak, don olarak yalnız don ne? Etek seçti. Ben ona dedim Alandram'a dönüşeceğiz. Ne oluyor? Sonra bunu seçtim. Çok uyumadı aslında. Üstü güzel ama altı çok hoş değil. Sonra gidiyor kış şapkası. Aa, telefon intihar etti pardon. Eee... Kış şapkası seçiyor. Ben de dedim şapka seçmem. Çok kış şapkası deyip kandırdım. Aha duydu neyse. Ee, şimdi kulaklık seç diyorum. Bunu seçiyor. Bu olmaz mı diyorum. Lütfen falan filan yapıyorum. O da bana nah çekiyor. Nah çekiyor. Bak hala yapma yapma dürzü. Neyse. Ay ezan okunuyor, çarpılacağız bak yapma, ezan okunuyor. Nah çekmiyor. Bak ya çekti, yakaladım. Neyse dedim. Ee, sonra kulaklık olarak bunu seçtim. Ama ben sevendi. Gene de susar mısın?
Zaten kaybettik maçı. Ee, neyse. Ayakkabı seç diyorum. Bunu ne ara seçmiş, yanlışlıkla seçmiş işte. Ha, benim eski ayakkabım. O da kırmızıydı. Sonra gidip bunu seçtim. Ben ona e, bok rengi dedim. Kahverengi, sen o kırmızı zannettin dedim ama sonra bunu seçti. Bu da kırmızı tabii ki. Yüzümle aynı oldu. Maskeleri geçtim. Çünkü çok kötü oluyor. Ne tövbe estağfurullah. Oha, çete girmiş geri. Neyse, ufak bir ara. Ondan sonra Pere'nin bunu dedi. Ben de dedim bu bizim takımımız değil. O yüzden geri bunu seçtim. Evet arkadaşlar, karakterimizin sonuna geldik. Acayip mutluyum. Ya böyle orta bir karakter oldu. Siz de yorumlara puan yazın. Beril, sen de yazar mısın? Seni çok seviyorum. YouTube kanalını bırakmayacağım ama özenmeyeceğim bu, bu saatten sonra o kadar. O yüzden şimdi gözlük olarak bu mu diyorum. O da evet bu diyor ve karakterimiz bitti. Şimdi kuzenim de sürpriz yumurta, yani sürpriz kutu açmaya geçelim. Allah'ın izniyle geçebileceğiz. Hadi. Bu arada arkadaşlar karga efsane bir. Ve e, bakar mısınız, karga var şey evin üstünde. Neyse, birinci olmuş muyum ben orada galiba sanki. Neyse, uçağa binelim. Sanki birinci olmuşum, yok üçüncüyüm. Hayaller vs gerçekler. Şimdi adaya doğru gidiyoruz. E, paramı harcayamam. Hiç kimse kusura bakmasın. O yüzden sürpriz yumurtalara da zam gelmiş çünkü. O yüzden bu ne? Bir dur Allah aşkına, video çekiyorum ya. Ne halt yiyorsan ye. Bak bir bekle bekle. Çektiğimiz videoyu düzenliyorum. Şu an kuzenimi ikna etme çabalar dürtükleyip duruyor bana, böyle böyle yapıyor. Neyse. Şimdi bunları kazıyoruz. Ve kazıyıp geldim diyorum. Umut şu anda basıyor. Duygularından alalım. Umut, sürpriz yumurtayı sevdin mi? Evet. Evet dedi. Tabii ki ben de ilgilenmiyorum şu an. Oha, ne yaptın Umut? Neyse bir dakika arkadaşlar. Sürpriz yumurtayı açtı işte. İçinden bir şey çıktı. Ben şu an kuzenimle uğraştığım için. Arkadaşlar seslendirmeyi de bir yandan yapıyorum. Ben reklam izleyip geliyorum ve geldim. Umut çok heyecanlı ve açtı. Ee, dua et dedim o kadar. Güzel bir şey çıksın diye. Ama etti. Ama hiç içten etmedi. O yüzden bu çıktı her zamanki gibi. Kızıl panda çıktı yani.
Neyse, bundan da dört elmas çıkmıştı arkadaşlar ama iki kere dört elmas çıktı gibi oldu. İki kere dört elmas çıktı gibi oldu ama bana iki yüz seksen bir elmas, yani dört elmas verdi sadece. Öyle hep bug'a giriyor. Sizde de oluyor mu? Mesela Flame takımının e, şeyine basınca Leaf takımı, Leaf takımının şeyine basınca e, Flame takımının şeyine çıkıyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tintine de basın. Tintin, tintin sesi gelsin bak kulağım sardı. Yakında iki bin abone olacağız. iki bin abonede efsanevi bir kutlama partisi var. Kuzenimi de davet edeceğim. Yaş pasta yapacağım. Muzlu milkshake yapacağım. Cemre'yi davet ediyor. Aa, Cemre'yi kıskanıyor. O sırada Cemre. Ne suçum vardı? Hoşçakalın.